Sinan Bey merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün size birkaç tane sorumuz olacak.
Buyurun.
Teknik ortopedi ile nasıl karşılaştınız?
İnternet üzerinden araştırma yaptım. Ee, teknik ortopediye ulaştım. Bu sayede kurucumuz Mustafa Ünlü ile tanıştım. Çok memnun oldum kendileriyle, ailesiyle, sağ olsunlar. Bana dört kanal Myo elektronik kol protezi uyguladı. E, çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka firmalarla görüştüğümde bana uygun olanın biyonik protez kol olduğunu ısrarla önerdiler. Ama Mustafa Bey'e gelmiş olduğumuzda şu an ilk protez kullanıcısı olduğum için benim bu protezi kullandığımın uygun olmadığını, Myo elektronik dört kanal protezle başlayarak sonrasında bir sene içinde protezi biyonik olarak uygulayabileceğini, ilk önce tecrübe sahibi olmam gerektiğini, iyi ki kendilerini dinlemişim. Şu anda artık tecrübeliyim. Protezimi kullanabiliyorum. Yeni bu biyonik protez için kendimi hazırlıyorum. İnşallah biyonik protez ile protez öncesi hayatıma döneceğimi ümit ediyorum.
Teknik ortopedide yaptırmış olduğunuz protez size neler kattı?
Eski gündelik hayatımdaki tüm hareketlerimi hemen hemen yapabiliyorum. Pantolonumu giyebiliyorum, dişlerimi fırçalayabiliyorum, yemeğimi rahatlıkla yiyebiliyorum, araba kullanabiliyorum, spor yapabiliyorum ve en önemlisi aileme sarılabiliyorum. Teknik Ortopedi ile beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Teknik Ortopedi ailesine teşekkür ediyorum.